Pişireyim istersen.
Çok az yağda pişiriyoruz. Tavada yapıyoruz. Evet. Yani o şu an çok güzel. Tamam. Sen adresi at bana. Ne kadar istediğini at. Ne zaman istediğini at yeterli. Ha, WhatsApp'tan yazarsan çok güzel olur.
Somon da var.
Izgara.
Levrek var, sen seviyorsun zaten.
yedi yüz elli gram sardalya kaç para?
dört yüz elli lira. yüz elli liralık hanımefendi. yüz elli, yüz elli. Kilosu iki yüz efendim, yedi yüz elli gram yaptım, yüz elli lira.
Tamam. Tamam.
Bana hamsi verir misin?
Altı çeyrek. Hemen geliyorum. Tamam. Altı çeyrek. Sardalya Mustafa.
Ne kadar olsun efendim?
Ben yarım kilo bir tane de şundan alalım.
Hangi dilim olsun? Hangisi olsun?
Şimdi bu abi.
bin dokuz yüz yetmiş beşten beri Bilecik'te balık sektöründeyiz. Ee, sezonumuzu açtık. Şu anda mevsim itibariyle e, Eylül-Ekim ayında sıcak havalarda sardalya daha çok yani tüketimde. Sardalya şu anda yağ oranı daha yüksek olduğu için lezzet olarak diğer balıklara göre bence daha lezzetli. Ee, hamsimiz güzel. Bu sene iri hamsiler. Hamsi satışımız da güzel çok şükür. Ee, istavrit sevenler güzel iste sarı kanat istavritimiz de geliyor. Güzel tekir geliyor. Ee, ama satış olarak sorarsanız sardalya şu anda en çok satılan balığımız. Geçen sene palamuttu. Bu sene palamutun yerini sardalya aldı. Bence e, bu sene balık fiyatları cep dostu diye düşünüyorum. E, şu anda sardalya istavrit iki yüz T L satılıyor. Hamsi dün e, bir tık ufak hamsimiz vardı. iki yüz T L'ydi. Bugün daha iri hamsimiz var. E, bugünkü hamsi fiyatımız üç yüz T L. Bence insanların bu sene bol bir hamsi yiyeceği, sardalya istavrit yiyeceği, palamut olmayacak diye düşünüyorum. E, hamsi ve sardalya olarak istavrit e, ve çeşit balıklar, tekir olsun, barbun olsun, mezgit olsun. Bu balıkları bence ucuza yiyecekler diye düşünüyorum.
Çekin alabilir.
Sardalya.